Zehra şurada çok balıklar var değil mi Zehra?
Şuna bak.
Evet evet, bu nasıl bir şey ya? Desenine baksana şunun bir.
Buna balığı.
Ama Zehra bir şey diyeceğim. Dişine bakar mısın? Şunların dişine bak Zehra. Dişlerini görebiliyor musun?
Hı.
Ay bunlar büyük balık Zehra.
Bak.
Evet. Bak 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 bak. Ay telefona geliyor Zehra. Telefona geliyor, dur dur dur.
Sensiz söyleyeceğim.
Dur söyle. Dur dur, çekeyim yakından.
Anne.
Söyle. Söyle, ne söyleyeceksin? Neyden anneciğim? Bunlar ne böyle Zehra? Peki bunlar ne böyle? Bu kolalı şeycik şeyler var. Ne bunlar böyle?
Buradan
Bak bu ne biliyor musun? Bak bir şey diyeyim. Bak bak bu arkasından açılıyor. Bak bak arkasından açılıyor ve kalem oluyor bu Zehroş. Gördün mü? Kapat bunu buradan. Bu kalem oluyor bunlar.
Bak kalem sekiz.
Böyle var. Bak böyle unicornlu kalemler renk renk.
Aa, bak bak.
Mısırlı kalemler de var.
Hadi bir de buna buna.
Bakayım bunlar neyle? Evet. Sonra da renkli kalemler var böyle.
Bak şuna.
Sen bak bir ara bunlar vardı böyle uzaylı şeyleri seviyordun sen.
Şuna bir tane. Bir tane şuna.
Aa o kadar çok şey alamayız ama. Bir kere senin bunlardan hep var topu toplu, unutma kalemlerin. Hatırladın mı? Taraklar var, kedi var, ses çıkıyor. O tarak herhalde biliyor musun? Aç bak onun kapağını. Aç onun kapağını, tarak o. Aç. Aç. Bak. Yanlış kapamışlar zaten. Tarak çıkıyor. Gördün mü onun içinden? Gördün mü? Ya tarak çıkıyor onun içinden. Burada böyle bir sürü şeyler var.
Şimdi biz Kerem'le gideceğiz. Anneanne gidiyor.
Anneanneye gideceğiz. Kendi evimize gitmeyeceğiz daha. Kendi evimiz çok uzakta kaldı. Yaşasın mı?
Biz trene binmiştik.
Evet öyle geziyoruz. Çok buradayız daha.
Evet.
Evet. Son kararım Hello Kitty'li bardak. Şöyle var ama bir de. Onu mu sevmek istedin? Ay anneli bardak var.
İki bir şunu isterim.
Nana.
Pamuk.
Bak Petmus burada da var.
Bana bunu isterim.
Kırma tamam mı? Dikkatli ol. Ay böyle kahve bardakları da var.
Ben bunu isterim.
Onu mu istiyorsun? Yani bunlar olmaz. Sapı yok. Alabiliriz aslında onu. Peki bunlar ne böyle? Zehra baksana kum saati gibi. Bak ne buldun? Sana bir şey mi? Bence en güzel o. Çocuklara göre tam. Bunda sen sabahları içersin çay falan. Güzel mi?
Bunu bak.
Evet çok güzel.
Buna ben bunu da seçtim.
Tamam. Onu alırız. Evet evet çok güzel. Böyle bak. Zehroş baksana bak bak bak.
Gördün mü Pikachu'lu? Çevirdiğin zaman ters dönüyor. Gece lambaları var. Binebilirsin anneciğim, sen artık büyüdün. Binebilirsin, aferin sana. Aferin sana.
Gelebiliyor.
İnebiliyorsun. Aferin sana, alkış.
Babaya çıkıyor.
Evet, artık Eser ona binemezdin. Şimdi binebiliyorsun. Evet. Bin bakalım. Binemedim mi hala? Zehra, üzerindekileri çok beğendim ya. Çok güzel kıyafetlerin var senin. Aha, aferin sana.
Nasıl yapayım?
Evet, ay Esra yapamazdın. Şimdi yapabiliyorsun artık ya. Esra yapamazdın. Evet, evet. Böyle yapılıyor değil mi? Çok eğlenceli mi? Ama düşebilirsin ellerini bırakırsan. Düşebilirsin ama. Düşebilirsin. Hı hı. Düşebilirsin. Burada çok fazla oyuncak yok ama değil mi bu parkta Zehra? Bir kaydırak var, salıncak var, bir de bu var. Tahterevalli var. Başka oyuncak yok anneciğim.
Şimdi bunun kardeşi geldi burada. İki kişi oldu bunlar. Oynuyorlar yan yana. Allah Allah Zehra, bu elbiseyi biz sana nereden aldık ya? Zehroş, biz bu elbiseyi sana nereden aldık kızım? Annem ne oldu sana böyle annem ne oldu?
Ama burada ağaç yürütüyor.
İki tanesiniz burada. İki tane kız oynuyorsunuz. İki tane Wednesday geldi eve. Ay bu elbise bir daha siyah elbise almayacağım sana. Onu bir an önce üstünden çıkarmam lazım senin benim.
Hayır.
Ama böyle ne yapacağım ben bununla? Nereden geldi buradan bu? Gitsene buradan ya. Ay. Zehroş, baksana sana çok güzel bir siyah bir elbise aldım Zehroş.
Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi bunu giymek ister misin üstüne?
Yemek istiyorum.
Hadi şimdi bunu üstüne giyelim. 1, 2, 3. Ay çok güzel oldun Zehroş. Çok güzel oldun Zehra. Burada bir şey var, görüyor musun? Bu ne Zehra? Ne bu?
Bu benim.
Senin mi o? Sen kimsin ya? Zehra değil misin sen?
Hayır.
Sen kimsin?
Benim ismim Benze.
Sen Wednesday misin? Bunda ne yapacaksın biraz sonra? Ay sihirli elbise ne bu? Elbise giydikten sonra değiştin sen.
Ben yapacağım. Ben bunu böyle yapacağım.
Büyü mü yapacaksın sen bize? Allah Allah. Zehra şaka mı yapıyorsun anneciğim? Bak bakayım bana be.
Hayır. Ben
Anneciğim bu elbiseye gittikten sonra ne oldu sana? Ay Niloya şekere çevirdin sen. Ne yapıyorsun sen? Zehra değil misin sen ya? Ya bu ne ya? Büyücü müsün sen? Büyücü kız.
bir tane kardeş var.
Ay. Ay tamam al ya. Al. Baksana çok güzel bir oyuncağın var senin. Uyuyan kızın var. Bunu ne yapacaksın?
Var.
Bununla mı şeker yapacaksın? Hayır, bunu şeker yapamazsın. Nasıl yapıyorsun şeker?
Okus pokus şeker mu yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Kuş kuş şeker o.
Hii, ay bu da bir şeker oldu. Bu da şeker oldu ya. Sen kimsin kızım? Sen ne büyücü okulundan mı geldin? Sen bu elbise sihirli bir elbiseydi. Bu elbise girdikten sonra sen değiştin ama. Ay sen ama bütün oyuncakları şeker yapıyorsun.
Şimdi bunu da yap.
Hayır, bunu yapma lütfen. Lütfen, lütfen Zehra. Sen bizim evimizi şeker yapacaksın Zehra. Bunu da yapma lütfen. Ne yapacaksın buna?
Hayır, bu benim.
Ne o? Senin mi o? Ne yapacaksın o şekere mi dönüştüreceksin onu da?
Hayır. Ben bunu her yere dönüştüreceğim.
Onu Wednesday'im yap bakayım. Hii. Nasıl yaptın onu bir anda? Ay bunun kafasında ne var böyle? Bunu ne yaptın sen? Ayıcığı ne yaptın sen? Çevirdin bunu Wednesday'e çevirdin. Zehra ne yaptın sen Zehra? Hii, ne yaptın sen? Sana söylüyorum. Duyuyor musun beni?
Ben
Niye böyle bir şey yaptın? Bu elbiseyi çıkarmamız lazım bir an önce.
bunu seviyorum.
Hii, niye böyle yaptın? Ay bunun kafasında ne var böyle? Bunu ne yaptın sen? Ayıcığı ne yaptın sen? Çevirdin bunu Wednesday'e çevirdin. Zehra ne yaptın sen Zehra? Hii, ne yaptın sen? Sana söylüyorum. Duyuyor musun beni?
Ben
Niye böyle bir şey yaptın? Bu elbiseyi çıkarmamız lazım bir an önce.
bunu seviyorum.
Hii, niye böyle yaptın? Aa, buraya bir kız geldi.
Bu
Ay bu ne oldu buna böyle? Ay bir de büyüyor bu. Ay bırak şunu. Git buradan.
benim, bu benim kardeşim.
Senin kardeşin bu. İki tane burada Wednesday var. Ama burada bu Wednesday dansı yapıyor biliyor musun sen? Bu burada bu Wednesday dansı yapıyor Zehra.
Ben
Zehra şu an çok büyüdü bu. Ay dur, senin boyuna gelecek mi bu? Oynuyor şu an. Ay bu tarafa kaçtı bu Zehroş. Ay buna ne oluyor buna? Bir gör bir. Ay iki tane oldu bunlardan. Ya sen ne yaptın böyle kendine? Ne oldu sana böyle? Saçların falan uçuyor ama. Sen ne yaptın böyle kendine? Aynı bir Wednesday kızsın sen. Nereden geldin buralara sen? Bu elbiseyi aldık hemen Wednesday'e dönüştün biliyor musun sen? Ay. Şimdi bunun kardeşi geldi burada. İki kişi oldu bunlar. Oynuyorlar yan yana. Allah Allah Zehra, bu elbiseyi biz sana nereden aldık ya? Zehroş, biz bu elbiseyi sana nereden aldık kızım? Annem ne oldu sana böyle annem ne oldu?
Aşırı.
İki tanesiniz burada. İki tane kız oynuyorsunuz. İki tane Wednesday geldi eve. Ay bu elbise bir daha siyah elbise almayacağım sana. Onu bir an önce üstünden çıkarmam lazım senin benim.
Hayır olmasın.
Ama böyle ne yapacağım ben bununla? Nereden geldi buradan bu? Gitsene buradan ya. Ay. Şimdi bunun kardeşi geldi burada. İki kişi oldu bunlar. Oynuyorlar yan yana. Allah Allah Zehra, bu elbiseyi biz sana nereden aldık ya? Zehroş, biz bu elbiseyi sana nereden aldık kızım? Annem ne oldu sana böyle annem ne oldu?
Ben bunu aşırı.
İki tanesiniz burada. İki tane kız oynuyorsunuz. İki tane Wednesday geldi eve. Ay bu elbise bir daha siyah elbise almayacağım sana. Onu bir an önce üstünden çıkarmam lazım senin benim.
Hayır olmasın.
Ama böyle ne yapacağım ben bununla? Nereden